Maç için Adana'dan geldim. Hiç şike lekesiz şampiyon olacağız ve 6 tane atacağız.
Bir başka atak ve Tayfun'un Ümit'e hareketi sert.
Ümit, nedir problem?
Vallahi gördüğünüz gibi bomboş gidiyordum, arkadan vurdu ya.
Dışarıda bazı Fenerbahçeli taraftarlar Galatasaray'a gol atılmazsa Fenerbahçe olunmaz diyor. Ne diyorsun?
Katılıyorum. Doğru söylüyor. Ama ben atmıştım önceden. Bugün de atmak istiyorum. Bugün de atmak istiyorum.
Oğuz ve Tanju 10 numaralı forma esprisinin kahramanları. Artık çözümlendi mi?
Zaten herhangi bir sorunumuz yoktu bizim. Tabii ki çözümlendi.
Şu anda sana bakıyoruz. 4 numaralı forma sende, 9 numaralı forma.
Zaten problemi polemi yapan bizler değildik. Sayın basın mensuplarıydı. O da çözümlendi. Bizce bir sorun yoktu zaten.
Şu anda ilk 11'de yoksun gördüğümüz kadarıyla. Yani bunu neye bağlıyorsun?
Bunu şeye bağlıyorum ben. <laughs> Bağlamıyorum. <laughs> Bunu şeye bağlıyorum ben. <laughs> Bağlamıyorum.
Arif çok sert maç değil mi?
Felaket bir sert maç abi. Böyle sert maç olur mu abi, gördünüz mü ya?
Tamam. Tamam, giriyor içeri. Lütfen. Metin, geçmiş olsun. Nasıl sahanın durumu? Çok kötü bir saha. Efendim? Çok zor oynuyoruz. Zor mu oynuyorsunuz? Çok zor, çok kötü saha.